Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Assassin's Creed Ezio Collection'ın ikinci oyunu olan Assassin's Creed Brotherhood'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz bölümde Borgialar Papa kuvvetleriyle beraber köyümüze, yaşadığımız köye, şehre saldırmışlardı. Kalemiz, yaşadığımız ev falan her şey tarihe karışmıştı ve amcamız da Borgialar tarafından öldürülmüştü. Sonra yakın geleceğe dönmüştük. Desmond'la oynamıştık. Templar'lardan kaçarken son saklanacak, İtalya'da son saklanacak yerin Altodore köyü kasabası ne derseniz orası olduğunu öğrenmiştik. Şimdi Desmond'la kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Animus'a geri dönmeye hazırlanıyoruz. Konuşuyor mu ben size? Konuşmuyorum. Hiç de konuşamayacağım şimdi. Hadi.
As you may have noticed in the van, I've made some improvements to the Animus, and I've also patched in a new VR training program.
Fazla bazı yenilikler gerçekleştirdim Animus'ta.
Here you can show off all those flashy moves you picked up from your ancestors.
Onları kullanabilirsin.
Let me open one of the missions.
Ya hiç gerek yok ya, kullanmasam. Oy, kullandıracağım ya 45 saniye içinde dedim. Ne yapacağım? Ama vurdu. 1 2 3. Reis vurma lan. Lan bir vurmayın ya, ne güzel komboya gidiyorum ya. Simulation complete.
You can access more VR missions through the Animus desktop.
Ne oldu?
As you complete training sessions, I'll add additional challenges.
Ya Animus masaüstünden daha çok antrenmana girebilirsin.
To stop your subconscious from rejecting Ezio's later memories, you're gonna have to live them in the order his genome recorded them.
Highlight sequence 2 for me, Desmond.
Buraları çevirmiyorum. İşte ikinci bölüme geçeceğiz. İşte %100 tamamlarsam daha iyi olacak falan.
Good, now select it and you're going to see the memories inside.
Hiç girmiyorum buralara arkadaşlar.
Once you've unlocked a memory by accessing this menu, you can relive it as many times as you want.
İstediğin zaman görürsen, %100 tamamlamamış olursan istediğin zaman geri dönüp tekrar tamamlayabilirsin.
But what if there are memories I just want to forget?
Desmond, this is very important. If you need to take a break, log out of the Animus. You can leave the machine whenever you like.
I'm all set to go. Don't worry.
One last thing. As you raise your synchronization by executing events the way Ezio lived them, you might even discover some repressed memories. Okay, let's get started. Select the first memory.
Desmond, Subject 16's files, and I seem to have discovered a remarkable coincidence.
Ha İbrahim. Ha.
The codes correspond perfectly with coordinates inside the Animus.
İbranice 5 tane koda bakıyordum da harika bir şey keşfettim. Animus perfectly, mükemmel çalışıyor.
I've tagged the landmarks pinpointed by the coordinates with eye icons in the database. Now, odds are you won't find anything there, but, well, who knows?
Gene göz atan ikonları var veri tabanında. Onları göz atarsan sevinirim. Kim bilir ne çıkar.
Calmatevi. The pain will end soon.
Sakin ol. Acın sona erecek yakında.
Where have you brought me?
Nowhere, Messere.
Beni buraya kim getirdi?
A man left you here.
Neredeyiz biz?
Did he say anything?
Hiçbir yerdeyiz.
Only this.
Bir şey söyledi mi?
You are to meet Messer Machiavelli in front of the Mausoleo di Augusto.
Sadece Machiavelli'yi Augusto'nun arkasında bulabileceğini söyledi.
Let me help you get dressed.
Giyinmenize yardım edeyim.
The same man who brought me here gave me these clothes?
Bu aynı adam mı bunları verdi?
Si, Messere.
Evet efendim. İlk kıyafete geri dön.
Ah, Roma.
1500 Ocak Roma.
Yes, or what is left of it since the Borgia came to power.
Evet. Borgia'nın getirdiği, kullandığı güçten kalanlar.
And the mausoleo.
Unfortunately, you cannot see it from here.
Maalesef. Onu buralarda göremezsiniz.
How about from the top of that church?
Peki ya bu kilise?
Yes, but the stairs up are closed.
That should not be a problem. Vi ringrazio di tutto quello che avete fatto per me, buona donna.
Şu. İnip çıkarken dikkat et. Biraz zor olmaz.
Addio.
Yaptıklarınız için teşekkürler. Hoşça kal. İyi kalın. Oğlum buranın merdiveni nerede?
<clears throat> I need to find the doctor.
Doktoru bulmam gerek.
Ata biniyorsak ata binek ya.
Aspetta, aspetta. Ah, my arm!
Aa, ayağım. Şimdi inerken dikkat et. Hay maşallah, hiç sakatmışsın gibi durmuyor Ezio. Atladın lan resmen.
Oh, that hurts.
Aa, acıtıyor.
Salute. I require medicine.
Selam.
Ah, let me look.
İlaca ihtiyacım var.
Someone your age cannot recover from a wound like this with medicine. Here is something to dull the pain.
Valla senin yaşında biri bunu kolay kolay kendi
You will heal over time.
Grazie.
başına onları aramaz. Bu ilaçlar işini görür.
4 out of 5 doctors would suggest leeches, but they have not proven effective against such things. However, I can recommend several good colleagues around the city. Do you need anything else?
Herhangi bir ihtiyacın olduğunda şehrin etrafındakileri doktor arkadaşlarından da bulabilirsin.
Bring me your sick and wounded.
Bir anda iyileştik. Artık koşabiliyoruz mu? Öf, özgür bile. Koş, Forrest koş yani.
Someone my age.
Ha, benim yaşımdaymış gerizekalı.
My back.
Aa, sırtım. Oğlum tırmansana lan. Oğlum. Neden Ezio? Neden? Bak burada tüy var.
Word has gone out that a peasant is resisting arrest. They will show him how things operate under the Borgia.
Ay.
Machiavelli can wait.
Machiavelli bekleyebilir. Borgia askerleri birinin peşinde. Ona Borgia gücünün ne olduğunu göstereceğiz dedi de. Bakalım ne çıkacak altından.
Usually when rampant corruption holds sway in a città, there are ways.
Siz grup halinde mi yürüyorsunuz? Ha. Rahip de artık iyi Borgia yalakası olmuş. Mutlaka terkleri Borgia'dır falan diye konuşuyor. Sen ne yapıyorsun abi?
Such incredible fare. Why do we put up with the flat tire?
Sanki hiç oynamamışız gibi oyunu tekrar bize hatırlatıyor arkadaşlar. Klasik Assassin. Heyecanla başladı. Bir anda bir durulma, bir aksiyon düşmesi mevcut şu anda. Klasik. De pardon da biz nereye gidiyoruz? Oğlum zaten sakatım. Bir çık lan. Abi sen kimsin? Ha, birinin karısını öldürmüşler.
She was beautiful.
She was.
Güzelmiş.
Until that porco defiled her.
Öyleydi. Onu sallandırdı domuzlar.
I wish he'd just killed her. I wish he'd just killed la mia amata.
Onları öldürmek isterdim. O benim olan aşkımı öldürenleri öldürmek isterdim.
People who saw her grow up cheered when he spat on her. Smiles on their faces when her neck...
I understand.
Yanaklarındaki o...
How can you? My Livia was innocent.
Anlıyorum. Nasıl anlarsın?
I have lost family to the rope, to treachery.
O masumdu.
Il Carnefice watches from his home on the hill above.
Ben de ipe götürdüm ailemi.
He threatens to hang me if I cut her rope.
When you are ready, take her down.
Hazır olduğunda onu indir.
I will deal with Il Carnefice.
Ben Carnefice ile ilgileneceğim. İl Carnefice. Carnefice şey... Ha, Hannibal'dan gelen bir şey ama. Oğlum size mouse... Yani adamı öldürmek için Hidden Blade kullan diyor ama...
Nice work down there.
Not my best. But it's hard to make art with poor material.
Çok konuştun. Abi fazla konuşmak iyidir. Ben sevmem fazla konuşmayı.
Requiescat in pace.
Hadi huzur içinde yat. Oğlum elin günahkarına da huzur içinde yat dememiz de biraz manidar ama. Neyse. Kim geliyor? Oo. Sen gelecek mi? Yani ben bırakmam pek sağ. Bu sıra kalmayacaksın kardeş. Aa bak burada şey varmış. Söylemiyorum. Hazır başladık. Ben giderim abi artık.
My children have not eaten anything yet today. Aiutatemi. Rogue, are you trying to impress the lady?
Please, signore, find it in your heart.
Oo, Machiavelli.
I was eyeing the chickens in the market at Regola earlier.
Seni buralarda görmek, Floransa'dan buralara gelmişsin.
Ezio, what a surprise to see you.
Ezio, seni burada görmek büyük bir sürpriz.
I thought you had sent for me.
Never.
Bana sen gönderdin zannediyorum.
News of the villa attack has spread across the city.
Hayır.
We were certain that you were dead.
Şehrin saldırıda haberleri bütün şehirde yankılandı etrafında.
Not yet. I am still very much alive.
Ama henüz değil.
The Borgia must not discover that you escaped them.
Ben hala ayaktayım. Borgialar onlardan kaçtığını fark etmemeli.
Follow me. Take care not to draw any undue attention.
Beni takip et.
When do I ever?
Dikkat çekmemeye özen göster.
You would be wise to purchase missing equipment. You will not live long in Roma without supplies.
Kayıp parçalarla daha da güçleneceksin yani.
I have my blade.
Ama bıçağım var.
And the guards have their guns, courtesy of the Borgia.
Askerlerinde bu silahı var.
Fortunately, I can help you.
Grazie.
Sağ olasın.
While you are in my debt, perhaps you will listen to reason.
As soon as I hear some, I will let you know.
Bana borçlusun. Belki beni dinlersin. Duymayı bekliyorum. Ama biraz bekle.
Why not stop and see what I have here, amici?
Kardeş bir bana. Sen bana ne yap biliyor musun? Yani armor'da başka bir şey. Repair'lık da bir durum yok. Hadi bunu da alalım. Hazır cep doluyken. Hadi bunu stiletto alalım.
Tell your friends about me.
Sonra devam edelim. Arkadaşlarına benden bahset.
Bene. Now you can survive the journey back to Firenze.
Güzel.
Perhaps, but I'm not going to Firenze.
Şimdi
Oh.
There will be no peace until we rise up against the entire Borgia family and the Templars who serve them.
Fransa'dan mezarcı nasıl hayatta kalacağını zannediyorum. Belki ama ben dönmeyi düşünmüyorum.
I do not recall such brave talk at Monteriggioni.
Orada bana huzur yok artık.
How could I have known that they would find me so quickly? That they would kill Mario?
Beni bu kadar kısa sürede nasıl buldular ki?
Rodrigo surrounds himself with snakes and murderers.
Mario'yu nasıl öldürdüler ki?
Even his daughter Lucrezia has been sharpened into one of his most artful weapons.
Her tarafta yılanları ve katilleri var bu Borgia'nın.
But she pales in comparison to the man Behind the villa attack. He is ambitious, ruthless, and cruel beyond imagining.
Ama bu saldırının arkasında bir adam olmalı.
The laws of men mean nothing. He murdered his own brother to take power.
Yani gayet iyi bilen, orayı iyi bilen.
He knows neither danger nor fatigue. Those who do not fall by his sword clamor to join his ranks. The powerful Orsini and Colonna families have been brought to kneel at his feet. The King of France stands at his side.
Colonna ailesi bir dakika
Give me his name.
Cesare, head of the papal armies.
Machiavelli. Cesare.
What does he intend to do with his power?
Papalık armörünün, papalık ordusunun başında.
What drives the man? That I still do not know. But Ezio, Cesare has set his sights on all of Italia, and at this rate he will have it.
Is that admiration I hear in your voice?
He knows how to exercise his will.
Bu duyduğum ses ona mı aitti o zaman?
A rare virtue in the world today.
Yani Cesare'den bahsettiler. Şerefsizin önde gideni. Kız kardeşini neyse.
Should we not travel by horse? Roma is quite large.
As Cesare's conquests in Romagna continue to succeed, the Borgia grow in power.
Bu Roma yeteri kadar büyük değil mi? Atla seyahat etsek olmaz mı?
They have taken desirable areas of the city for themselves.
Borgia gücü <coughs> Roma'nın etrafında yükseliyor.
We cannot use the stables here.
Oh, the will of the Borgia is law now?
Şimdi Borgia kanunları mı geçiyor?
What are you implying, Ezio?
Do not play dumb with me, Machiavelli.
Ben de aptal oynamam Machiavelli.
Do you have some kind of plan?
I am improvising.
Bir planın var mı? Doğaçlama. Sen beni görmezsin inşallah. Hacısı. Oo. Ama neden? Ama neden? Ama neden? Ama neden? Ama neden?
Gel sen de gel. Geleceğim lan. Kusura bakma. Yani şu anda onunla uğraşamam. Oradan çıkaydı da indireydim.
Just because you kill a few guards does not mean the people will grant access to the stables.
You are right. We need to send a signal.
Bir
Wait here.
burada bekle. Haklısın. Bize bir de sinyal lazım. İşaret daha doğrusu. Sinyal demeyelim de. Hani diyoruz ki bu bölgede artık Borgiaların hükmü geçmez. Burada kanun Ezio Auditore de Firenze. Burada kanun da Ezio, kural da Ezio. Herkes haddini bilecek.
It seems the stable is now available for purchase.
After you.
Önden buyur.
Cardinale Soderini has ordered a piazza be built before his palazzo in Ponte for the benefit of all Romans. Houses presently on the site are to be vacated by tenants.
At çiftliğimi alalım.
Property owners can petition il Cardinale's notary for compensation.
Ha beleşmiş, iyi.
Please be careful of laundry lines and their supports. There have been many complaints of God knows white smoke robes are the devil to get rid.
Bir dakika dur.
Note that the old tannery has agreed a compensated departure and will relocate.
Machiavelli. Beni nereye sürüklüyor?
Kavga etmeyin gençler. Pantaleo.
You excel at opening wounds, Ezio. But can you also close them?
I intend to heal the sickness, not treat its symptoms.
Desmond?
Stop sparring with me.
Fine. Let us talk openly then. Rodrigo Borgia's death would not have solved anything.
O zaman açık konuşalım. Rodrigo Borgia'nın ölmesi bir şeyi çözmeyecek.
I am inclined to disagree.
Bu konuda sana takılmıyorum.
Look at this city, the center of Borgia and Templar rule.
Şu şehre bak.
Killing one man will not change things.
O şehrin merkezinde tapınakçıların ve Borgia kuralları geçiyor.
We need to take away the source of their power.
Are you suggesting we appeal to the people?
Bu gücü onlardan almamız gerek.
Maybe.
Ne yapalım? İnsanlara adalet mi verelim?
Relying on the people is like building on the sand.
Evet, belki de. O zaman yeniden
You are wrong. Our belief in humanity rests at the heart of the Assassin Brotherhood.
yanlışıyorsun. İnsanlığın kalbi kardeşliktir dedim de.
He must be from your inner circle. Go, get back what he has stolen.
Evet, sen de bu halkın içinde yer almalısın. Git de çaldırdığını geri al.
I will wait at the Campidoglio. I am meeting a contact there.
Ya abi param az benim zaten. Paramı geri getirin lan.
Come back here!
Bir şey söyleyeyim mi ben?
You are making a big mistake!
Kardeşim bak, büyük bir hata yapıyorsun. Senin yüzünden elin adamlarına falan salça oluyor. Manyak mısın ya?
Get out of here before I regret sparing your life.
Sen hayatımı sonlandırmadan bir gözümün önünden kaybol. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.